Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, emsile e, derslerinde e, fiili mazi ile ilgili alıştırmalar e, göreceğiz. E, malum emsile-i e, muttaridenin ilk bölümünde fiili mazinin malum ve meçhul çekimlerini e, görmüştük. Evet, ilk e, sorumuz şu şekilde. Verilenlerden hangisi fiili mazi binayı malum değildir? Yani o çekimi değildir. A şıkkında mena'u, yani menettiler, engel oldular. B şıkkında nezelet, indi. C şıkkında keseba, yani ikisi kazandı. D şıkkında tala'a, doğdu. E şıkkında ise sumi'a, işitildi. Onu e, görüyoruz. E, binayı malum e, değildir dediğine göre meçhulü arayacağız. Meçhulde önemli olan ilk harekenin e, ötreli olmasıydı. E, şıklara baktığımız zaman ilkinde ötreli değil, e, B şıkkında da ötreli değil, C şıkkında da dammeli değil, D şıkkında da dammeli değil ama E şıkkında ilk hareke damme, ötre. Dolayısıyla e, diğerlerinden hemen e, farkına bakarak bunun e, malum olmadığını e, söylüyoruz. İkinci e, sorumuz ise verilenlerden hangisi sorduk anlamındadır? Biz sorduk. A şıkkında se'elu var, sordular manasında. E, B şıkkında se'elte, sen sordun. C şıkkında se'eltu, ben sordum. D şıkkında se'elna, biz sorduk. Ve E şıkkında se'elne, o kadınlar e, sordular. Dolayısıyla burada biz sorduk e, anlamında D şıkkı doğru cevaptır. Üçüncü soru, verilenlerden hangisi dua ettim? Yani ben dua ettim anlamındadır veya çağırdım veya davet ettim ki üç anlamada gelebilir. A şıkkında deavne, e, o kadınlar dua ettiler. B şıkkında deavtü, ben dua ettim. C şıkkında deavna, biz dua ettik. D şıkkında deavtum, siz dua ettiniz. E şıkkında deavte, sen dua ettin. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkındaki deavtü olacaktır. Ee, diğer e, sorumuz, verilenlerden hangisi engel olundum anlamındadır? Yani mani olundum. E, meçhul e, bir fiil arıyoruz. Dolayısıyla ilk harekesi ötreli olacak. Şıklara bakıyoruz. Hepsi ötreli zaten. İkinci harekesi esreli olacak. Hepsi zaten esreli. O zaman şahsı arayacağız. A şıkkında muni'ti, sen engel olundun. B şıkkında yine muni'te müzekker olarak sen engel olundun. C şıkkında muni'at, o müennes engel olundu. D şıkkında muni'na, biz engel olunduk. Ve E şıkkında muni'tu, ben engel olundum var. Dolayısıyla E şıkkı doğru cevaptır.
Bu soruda ise verilenlerden hangisi müzekker bir mazi fiildir diyoruz. Müzekker. E, A şıkkında ra'eyne, bakın sondaki nun bunun müennes olduğunu, cemi olduğunu bize söylüyor. Garati, yine sondaki ti bunun müennes olduğunu e, ve muhatap olduğunu söylüyor. Fekattum, sondaki tüm bunun müzekker olduğunu söylüyor. E, D şıkkında vecedete, sondaki ta müennes olduğunu söylüyor. Yine E şıkkında abedet, sakin t yani cezimli t müennes olduğunu söylüyor. Dolayısıyla müzekker olan C şıkkındaki fekattüm fiilidir. Yani kaybettiniz manasında. Diğer soru, verilenlerden hangisi tesniye bir mazi fiil değildir? Evet, hepsi tesniye iken bir tanesi tesniye değil. A şıkkında darabna fiili var. B şıkkında celesa, C şıkkında kanaata, D şıkkında sabartuma, E şıkkında mekera. Şıklara baktığımız zaman B, C, D ve E seçeneklerinin e, tesniye olduğunu, yani ikili fiil olduğunu anlıyoruz. Çünkü B şıkkında ikisi oturdu, C şıkkında iki e, müennes kanaat ettiler. D şıkkında iki müen, e, ikiniz, evet bu müzekker müennes için de aynı, sabrettiniz. E şıkkında iki müzekker tuzak kurdu gibi e, manasıyla gelmiş. A şıkkında ise darabna, biz darbettik. Dolayısıyla e, bu tesniye değildir e, diyoruz. Evet, diğer e, soru, verilenlerden hangisi muhatap bir mazi fiil değildir? E, A şıkkında salahte, B şıkkında şeribet, C şıkkında rak'ati, D şıkkında sadaktum, E şıkkında taamtunne. Evet, e, dört tanesi muhatap iken bir tanesi e, gaiptir. Hangisidir o dersek, şıklarda A şıkkında salahte, sen e, salih oldun. E, sondaki T bunun muhatap olduğunu söylüyor. C şıkkında rak'ati müennes için muhataptır. D şıkkında tüm gelmiş, o da e, müzekker için muhatap. E şıkkında tünne gelmiş, o da müennes için muhatap iken e, şeribet e, nedir? Müennes için gaiptir. Evet, gaip müennes için şeribet diyoruz. O içti manasıyla. Diğer soru, verilenlerden hangisi fetahata fiilinin doğru karşılığıdır? Fetahata. A şıkkında o ikisi açtı müennes, B şıkkında o ikisi açtı müzekker, C şıkkında ikiniz açtınız müennes, D şıkkında ikiniz açtınız müzekker, E şıkkında o ikisi açıldı müennes.
Evet, feteha açtı. E, sonuna gelen ta eki ise tesniyeyi anlatıyor. Ama nasıl tesniye? Müennes tesniye. O yüzden şıklarda hangisidir o dersek A şıkkı olacaktır. O ikisi. E, diğer e, soru, verilenlerden hangisi nazar ne fiilinin doğru karşılığıdır? Nazar ne? A şıkkında o ikisi baktı. O ikisi baktı müzekker. C şıkkında baktık. D şıkkında baktınız müzekker. E şıkkında baktılar müennes. Evet, e, nazar ne dediğimize göre evet bakmayı anlatıyor ama sonundaki nun bize bunun e, şahsını söylüyor. Yani kimin yaptığını söylüyor. E, o da e, kimdir dersek tabii ki cemi müenneslerdir. Yani o kadınlar baktılar, müennesler gayip olarak. E, verilenlerden hangisi hukimet fiilini doğru tarif eder? Hukimet fiilin anlamını değil, e, burada özelliğini e, arıyoruz. Hukimet A şıkkında malum bir fiildir, gayiptir, müennestir diyor. B şıkkında malumdur, gayiptir, müzekkerdir. C şıkkında malum muhatap müennes. D şıkkında meçhul gayip müennes. E şıkkında meçhul muhatap müennes. Evet, bir kere ötreyle başladığı için ve ikinci harekesi de esre olduğu için bu bir meçhul fiildir. Dolayısıyla malum seçenekleri eleyeceğiz. E, iki tane meçhul seçeneğimiz var. Sonundaki T ise bunun müennes olduğunu söylüyor e, ve aynı zamanda gayip olduğunu söylüyor. Dolayısıyla D şıkkı doğru cevap olacaktır. Hükümet o kadına hükmolundu gibi. Ee, yine verilenlerden hangisi muhatap kalıptadır? Muhatap. Ee, A şıkkında vada'na, e, B şıkkında halaka, C şıkkında haraceta, D şıkkında neşera, E şıkkında be'aste fiillerini görüyoruz. Evet, vada'na fiili nefsi mütekellim me'al gayrdır. Hani biz vaaz ettik, e, koyduk. B şıkkında halaka e, gayip kalıptadır. C şıkkında haraceta, o da gayip müennes tesniyedir. Neşera, o da tesniyedir. Ama D, e, E şıkkındaki be'aste sen gönderdin e, manasıyla sondaki zaten fethalı T bunun muhatap olduğunu söylüyor. Verilenlerden hangisi müennes kalıptadır? Müennes. A şıkkında behastu, B şıkkında mele'e, C şıkkında asertum, D şıkkında gaselne, E şıkkında hasedu fiillerini görüyoruz. E, A şıkkındaki bahastu hem müzekker hem müennes için kullanılır. Çünkü nefsi mütekellim vahdedir. B şıkkındaki mele'e doldurduğu o müzekkerdir. Asertum müzekkerdir. Gaselne, bakın e, gaselne müennestir. Cemi müennes. Sondaki nundan anladık. Hasedu ise cemi müzekkerdir diyoruz.
Verilenlerden hangisi müennes ve müzekker için ortaktır? Demate destekledin, zeamti iddia ettin, hamelna taşıdık, cealtum kıldınız ve adne vaat ettiler. Evet, burada müennes ve müzekker için aynı kullanımda olan, yani aynı şekilde kullanılan fiil e, nefs-i mütekellim olmalıdır. Nefs-i mütekellim. Şıklara baktığımız zaman bir tane nefs-i mütekellim görüyoruz. Hamelna, biz taşıdık. E, tü ve na geldiği zaman sonuna müennes ve müzekker için ortaktır e, diyorduk. Cema'a fiilinin mazi meçhul müzekker muhatap kalıbı nedir? Cema'a. Mazi, meçhul, müzekker, muhatap. Şimdi cema'a zaten mazidir de bunun meçhul kalıbında harekeler değişecek. Yani ilk hareke ötreli olacak, ikinci hareke esreli. Evet, e, A şıkkındaki cümi'tum e, meçhuldür, müzekkerdir ve muhataptır. Dolayısıyla e, sorudaki e, hepsini sağlıyor. O zaman A şıkkıdır diyebiliriz. Direkt e, diğerlerine hiç bakmadan belki. Harekelerine bakıyorduk. Çünkü ilk harekesi ötre, ikinci harekesi esre olacaktı. Üç, diğer sorumuz ismi mef'ulü metrukun olan fiilin mazi, müfret, müennes, gayip hali nedir? Metruk neyi? Terk edilmiş. İsmi mef'ul kalıbı böyleyse mazi, müfret, müennes, gayip haline bakacağız şimdi. E, raveket mi, e, metaret mi, taravet mi, taraket mi, meraket mi? Evet, e, metrukunun kökünü bulmamız lazım. İsmi mef'ulde başa mim, ortaya vav geliyordu. E, dolayısıyla mim ve vav'ı çıkarırsak geriye T, R, K harfleri kalıyor. T, R, K. O zaman birinci harfimiz T olacak, ikinci harfimiz R olacak, üçüncü harfimiz K olacak. İlk harfi T olmayan seçenekleri e, eledik. Geriye e, C şıkkı ile D şıkkı kaldı. E, C şıkkına baktığımız zaman T, R, K harflerinden K'yi göremiyoruz. Onu da eledik. Doğru cevabımız direkt D şıkkıdır e, diyoruz. T ise müennes gayip için gelmiştir sonundaki T. Diğer soru, ismi faili dâhilun olan fiilin mazi cemi müzekker gayip hali nedir? E, dahil. İsmi failde birinci e, harften sonra e, bir hareketsiz elif, yani uzatan elif geliyordu. Dolayısıyla onu çıkarırsak geriye D H L kalıyor. Mazi cemi müzekker gayip dediğine göre e, cem müzekkerlerin sonunda bir vav olacak. Dolayısıyla e, vavlı fiili arıyoruz ki o da diğer şıklara hiç bakmadan hemen bakın B şıkkında e, vav'u görüyoruz. E, dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır e, diyoruz. Dehalu cem müzekker gayiptir.
Ee, diğer sorumuz Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışave. Yukarıda verilen ayet-i kerimede mazı fiil hangisidir? Evet, bir ayet-i kerimede bir mazı fiil geçiyor. Hangisidir dersek e, şıklar ve ala sem'ihim gışave hateme ebsarihim. Tabii ki e, hemen gözüküyor zaten. Hatemedir doğru cevap. E, diğer soru ve neza'na ma fi sudurihim min gillin tecri min tahtihimul enhar. Yukarıda verilen ayet-i kerimede mazı fiil hangisidir diye soruyoruz. Yine aynı şekilde A şıkkında sudurihim, B şıkkında neza'na, C şıkkında tecri, D şıkkında el enhar, E şıkkında tahtihim. Evet, e, neza'na fiili, bakın biz e, çekip aldık manasında e, nefs-i mütekellim meal gayrdır mazı fiil olarak. Diğer soru وَلَقَدْ اَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا. Yukarıda verilen ayet-i kerimede kaç tane mazı fiil vardır? Kaç tane? Şöyle ayet-i kerime bir daha bakıyoruz. Ehaze fiilini görüyoruz. Bir de ba'asna. Bakın ve ba'asna dedi ya, ba'asna fiilini görüyoruz. Dolayısıyla kaç tane vardır dersek e, cevabımız iki tane olacaktır. Yine kullama dehale aleyha Zekeriya'l mihrabe vecede indeha rizqa. Yukarıda verilen ayet-i kerimede kaç tane mazi fiil vardır? Ee, bir bakalım. Bir tane mi, iki tane mi, üç tane mi, dört mü, beş mi? Dehale var, bir de vecede var. Dolayısıyla yine iki tane mazı fiil var. اَلَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَاِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ اِيمَانًا. Yukarıdaki ayet-i kerimede kaç tane meçhul mazi vardır? Bakın sadece mazi değil, meçhul mazi diye soruyoruz. Bakalım zükira var, meçhul mazi ee, ve meçhul olarak başka ilk harfi ötreli olacak. Tuliyet. Bakın tuliyet. Dolayısıyla iki tane meçhul mazi fiil e, görüyoruz. O zaman yine cevabımız e, iki olacaktır B seçeneği. Ela inne semûde keferu rabbehum ela bu'den li semûd. Verilen ayetteki fiili mazi için hangi bilgi yanlıştır? Yani burada önce o mazi fiili tespit edelim. E, nedir o? Keferu. Bakın keferu e, cemi müzekker e, bir fiildir. A şıkkında ne diyor? Malumdur. Doğru. Malum bir fiil. Gayiptir. Doğru. C şıkkında cemidir. Doğru. D şıkkında müzekkerdir. E şıkkında meçhuldür denilmiş. Hayır. E, meçhul olsaydı ilk harekesi ötre, ikincisi esre olurdu. Dolayısıyla onu e, eledik.
Diğer soru: Ulaikellezine taba'allahu ala kulubihim ve sem'ihim ve ebsarihim. Verilen ayetteki fiili mazi için hangi bilgi doğrudur? Hangi bilgi? Hangi, o zaman önce fiili mazi bulalım. Taba'a. Ee, evet. E, taba'a ne? Mühürledi. E, hangi bilgi doğrudur dediğine göre şıklara bakacağız. A şıkkı malum mudur? Evet. Müennes midir? Hayır. Cemi midir? Yani çoğul mudur? Hayır. Muhatap mıdır? Hayır. Tesniye midir? Hayır. O zaman doğru cevap A seçeneği olacaktır. Diğer soru: ثُمَّ يَعْرُجُ اِلَيْهِ ف۪ي يَوْمٍ كَانَ مِقْدَارُهُ أَلْفَ سَنَةٍ. Verilen ayetteki muzari fiilin mazi malum nefsi mütekellim me'al gayr hali nedir? Önce muzari fiili bulmamız lazım. Ya'rucu. Bakın ya'rucu yükseliyor manasında mudari fiildir. Kökü nedir bunun? Aracıdır. E, dolayısıyla e, şıklara bakacağız. Mazi A şıkkında aractu. Aractu nefsi mütekellim vahdehdir. B şıkkında kaderna. Kaderna ise e, fiille alakalı değil. C şıkkında aracna. Bakın aracna biz yükseldik manasında nefsi mütekellim meal gayrdır. Aracne o kadınlar, aracu onlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Diğer e, soru: وَلَنْ يَجْعَلَ اللّٰهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَب۪يلًا. Verilen ayette tekidi nefi istikbal haldeki fiilin mazi meçhul nefsi mütekellim vahde hali nedir? Evet, o kalıptaki fiilin mazi meçhul nefsi mütekellim vahde. O zaman tekidi nefi istikbali arayacağız. Ee, nedir o? Ve len yec'ale. Evet, len yec'ale tekidi nefi istikbal. Ee, burada kökü nedir? Ceale fiildir. O zaman e, şıklara öyle bakacağız. A şıkkında kefertum ki e, ceale değil bu zaten. B şıkkında cealte bu e, mazidir. Yalnız muhataptır. Biz nefsi mütekellim arıyoruz. Cealna nefsi mütekellimdir ancak meal gayrdır. E, cu'iltu nefsi mütekellimdir ancak meçhuldür. E, doğru cevabımız zaten e, budur. E, E şıkkında ise cu'ilna e, nefsi mütekellim meçhul ama meal gayrdır. Dolayısıyla cu'iltu doğru cevaptır. Nefsi mütekellim vahde meçhul kalıpta. Evet, bu şekilde e, bu bölümün sonuna geldik. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.